Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 1-7 Temmuz haftası kahve falları yapıyorum. Yengeç Burcu, bakalım neler söyleyeceğim. Evet, Yengeç Burcu. Yengeç Burcu, göze ve nazara biraz dikkat etmen gerekiyor. Biraz kararsızlık yaşayabilirsin, biraz dalgalı olabilirsin. Gönül böyle duyguların, özellikle duygularınla ilgili bir dalgalanma gözüküyor arkadaşlar. Bir muradım var, bir dileğim var. Olmasını çok istediğim bir muradın, dileğim var. Evet, temiz haberler, temiz konuşmalar var gözüküyor arkadaşlar. Hakkınla ilgili konuşmalar temiz ve aydınlık gözüküyor arkadaşlar. Ailede bir açılma, bir ferahlık hissedebilirsin. Kendinle ilgili de çok güzel, olumlu konuşmalar duyabilirsin. Burada bir yengeç var arkadaşlar. Yengeç biraz yandan yanından kaçar, sözünü tutmaz. Ondan sonra bir kişi var böyle söz verip sözünü tutmayan. Belki bu konuda buna çok üzülebilirsin, söyleyebilirim. Üç tane peş peşe gelecek haberlerim var. Biri biraz daha böyle tam değil de ama ikisi dolu bir haber gelecek. Olumlu veya dolu bir haber gelecek arkası olan. Burada eline belki biri az ama ikisi iyi bir para geçecek söyleyeyim. Yani normal, öyle çok büyük abartmaya gerek yok ama biri, ikisi hani diğerinden daha iyi diyelim. Yakın bir zamanda burada arkadaşlarınla, dostlarınla veya sevdiklerinle bir araya gelebilirsin ya da sevdiğin insanlarla bir araya gelir bir görüşme yapabilirsin. Ondan sonra böyle sarılabilirsin. Hani seni iyi edecek insanlarla, aynı ruh insanlarıyla frekansın tutacak insanlarla bir araya geleceksin. Geçmişte bir insanı tamamıyla üzüldüğün, geçmişinde üzüldüğün bir kişiyle ilgili tamamıyla öldüreceksin, yani bitireceksin. Senin için onunla ilgili duygular tamamıyla bitmiş olacak. Tamamıyla o dosyanın kapanacağını gösteriyor burada. Yani bir şey vesile olacak ya da sen bunu göreceksin dedi burada. Burada yine burada baktığımda 3 kişiyle bir yolculuk yapacaksın gözüküyor. Yakın bir süreçte hayatına giren bir insanla birlikte çok güzel böyle hayatın içine akacaksınız. Yani güzel zamanlar geçireceksiniz. İletişim ve çok kuvvetli, güzel olacak. Hem burada karşındaki insan hem de sen ona daha böyle muhabbetinizin, sıcaklığın, enerjinizin birbirine geçeceği bir süreç gözüküyor arkadaşlar. Kendini iyi hissedeceğin bir süreç gözüküyor. Bol bol iletişim gözüküyor ve açılmalar, ferahlıklar çok yoğun gözüktü.
Baktığımda aslında burada hani yardım da görebileceksin. Yani belki iki yerden gelecek bir yardım senin o an gerçekten ihtiyacını karşılayabileceksin. Kendini iyi hissedeceksin. Bir yukarı doğru çıkış var. Bir hayatında bir değiştirdiğin, artık bir düzeni değiştirip belki yeni bir düzen kurup o düzene doğru ilerleyeceğini gösteriyor burada. Burada bir kişiyle bir el sıkışabilirsin, anlaşmaya gidebilirsin. Hani birlikte veya bir tavsiyeye olumlu bakabilirsin diyebilirim. Buradaki figürler daha böyle sıcak, insanlar birbirine daha yakın, daha sıcak, daha böyle içten davranışlar, ondan sonra sarılmalar gibi böyle daha böyle içten, daha samimi, yapmacık değil gözüküyor burada. Evet. Ya bir çocuk eline alıyorsun, çok seviyorsun ufak bir çocuğu ya da böyle elen bir şey geçecek, bir hediye veya farklı bir şey. Çok mutlu olacaksın buna. İki tane kuş böyle konmuş, muhabbetin, sohbetin de çok arttığı bir süreç gözüküyor. Böyle kumrular gibi bir durum var burada arkadaşlar. Hani sevdiğim bir insanla böyle kumrular gibi konuşmalar, böyle samimiyetin arttığı, özlemin arttığı bir süreç gözüküyor. Balıklar var. Nasibin kısmetin de belki bollaşacak. Bu süreçte iyi olacak. Önünü görebileceksin. Kendini iyi hissedeceksin. E, belki bir köşe yapacaksın. Kendine zaman ayıracaksın. Kitap okuyacaksın veya ne bileyim yani değişik farklılıklar gösteriyor söyleyebilirim. E, aslında burada bir durum var böyle, bakın bir kartalın önünde bir çocuk veya bir kişi duruyor böyle. Bir durum seni çok korkutmuş. Bir durumdan çok korkmuşsun. Veya gördüğün bir rüyadan çok etkilenmişsin. Veya bulunduğun bir yerden etkilenmişsin, bilmiyorum. Bir şey seni çok korkutmuş. Çok endişelendirmiş. Kendini o an mutsuz hissetmişsin. Çok stresli hissettiğin bir durum olmuş. Yani bunu atlatmak biraz zorlanmışsın. Belki bu hani çok sevdiğin, güvendiğin bir şeyden olabilir. Hani ondan sonra bir kişiden gelen bir darbe olabilir. Bu durumu çok atlatmakta zorlandığım bir durum olmuş. Senin için zor atlatmışsın. Yani bayağı bir üzülmüşsün diyelim. Kısacası bayağı bir üzülmüşsün. Bakmışsın olacak gibi değil. Böyle olmuyor. Ayağa kalkmışsın. Tekrar da işine gücüne odaklanmışsın. İşine vermişsin kendini.
Yeni insanlar hayatına geriye, yeni dostlar, yeni arkadaşlar açık yani almışım bu süreçte. Yeniliklerde tabii insana her zaman bir huzur verir söyleyebilirim. Belki yenilikler insanı bazen korkutur ama unutmayalım ki yenilikler her zaman insana huzurda verir yani. Yine de tabii o an kişiye göre değişir bunlar. Burada yakın bir süreçte 3 kişiyle bir veda, 5 kişiyle bir toplanacaksınız gözüküyor. Bir de hayatında birinin maskesi düşecek. Belki bu maskenin düşmesi de senin aslında bir ufkunu açacak. Bazı şeyi daha iyi göreceksin. Sevgi konusunda emek verdiğin, çabaladığın veya karşındaki kişiye emek veriyorsun ve burada çok güzel bir sevgi akışı alabilirsin, görebilirsin, söyleyebilirim. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Evet, bakın açılmalar var, ferahlıklar var. Çok duygusal bir süreçten geçiyorsun. İki tane bakın çok temiz ve kuşlarının var. Burada iki kişi var bakın karşılıklı bir görüşüyor. Karşılıklı gelen bir insanı karşılamak gibi. Bir bakın dışarıdan gelen bir insanı yakın bir süreçte karşılayacaksın gibi. Bir insan, bir kişi gelecek, birini karşılayacaksın. Kendini hissedeceksin. Burada bir fil çıkmış. Aslında şanslı bir sürece giriyorsun. Şansına güvenmen gerekiyor. İçinde açılma ve ferahlık olacak. Yani içindeki endişe ve sıkıntı duyduğun durumlar feraha kavuşturacak seni. Kendini iyi hissedeceksin buradaki durum. Evet. Burada hatta kanatlarını açmışsın. Bakın burada da sarılıyorsun. Evet, çok mutlu olacağın bir durum olacak yakın bir süreçte. Evet, bir de şanslı bir süreç. Burada da bir güzel böyle bakın ferahlık ve ferah bir fal çıktı. Güzel bir fal çıktı arkadaşlar. Biriyle yüzleşmek de olabilir karşılıklı ama temiz güzel konuşma olacak. Biraz duygusal konuşma olacak. Aranızda bu biraz diyebilirim. Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Acaba süremi doldurdum mu düşünüyorum. Daha varmış herhalde arkadaşlar. <laughs> Neyse artık biraz da sohbet mi edelim. Evet. Burada da baktığımda buradakiler de bakın çok temiz, güzel düşmüştü arkadaşlar. Yani güzel bir aydınlanma, bir açılma İnşallah sizinle birlikte olsun arkadaşlar. Nasıl gidiyor bilmiyorum. İstanbul sıcak. 2 gündür çok biraz rüzgar var. Esiyor buralar. Yağmur yağsa belki durur, güzel olur ama gerçi Haziran ayında genellikle tam tersine Temmuz'da yağmaz inşallah. Ama güzel yani sıcak bayağı ama bunaltmıyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.